Çıkacak sonuç. Galatasaray kupa maçında hafta içi takip ettim Bandırma'yla. Okan Hoca Başakşehir maçını düşünerek altı oyuncuyu dinlendirdi, hatırlatalım.
Evet.
Muslera, e, orta sahada Torreira, Kerem Aktürkoğlu, Kerem Demirbay, Icardi, Mertens, tam altı oyuncu hiç süre almadı. Doğal olarak bu maça saklandı. Nelson'la Sanchez dönüşümlü oynadı hatta. Kaan Ayhan da aynı şekilde, yani yedi oyuncu olmuş şimdi bakarken.
Evet.
Artı sol bekte de Galatasaray artık yeni bir transfere kavuştu ve o transfer hazır geldi. Derrick Köhn bugün oynamasını bekliyorum. Doğal olarak daha diri bir Galatasaray, yıpranmamış bir Galatasaray göreceğiz. İç sahada taraftar coşkusuyla bir şekilde sonuç almaya çalışacak. Icardi'nin uzun süredir golü yok. Icardi e, yani özel hayatı olabilir, e, işte dışa yansıyan böyle biraz e, amiyane tabirle vurdum duymaz sanılabilir ama tam aksine gayet e, hırslı. Hatta ne kadar özel hayatında çalkantılı olduğu dönemler hep performans vermiştir. Yani bir şekilde saha içinde o karşılığı almıştır. Şunu da söyleyeyim, gol atmamasına kafayı takıyor. Ki ben performansla kıpırdadığını düşünüyorum. Samsun'da da ilk golde asist yaptı, topu arkaya aşırtıp kaçırdı. Ben bugün Icardi'den gol bekliyorum, onu söyleyeyim yani. Icardi'nin net şekilde. Artı ben ayrıntı yakalarım. E, kramponunu değiştirdi. Kramponunu değiştirmesi şöyle önemli Hayri abi. on iki haftalık periyotta ben özel bir kramponla oynadığı bilgisini almıştım. Ayağındaki sakatlık sebebiyle. Yani artık e, sakatlığın izlerini tamamen attı.
Artık daha iyi demek oluyor bu.
Bu önemli. Artık hani yüzde yüzüyle çıkıyor sahaya. Gripti Samsun'da. Onu da söyleyeyim. O soğuk algınlığına rağmen takımda çünkü bir salgın var doğal olarak. Nasıl ki bizim yakın çevremizde varken. E, Florya'da da e, ondan muzdariplik bir durum vardı. Şu an problem kalmadı. Galatasaray'ın şu an tek eksiği sağ bek e, Aurier. O da haftaya takıma katılacak. E, hani Sparta Prag olmasın, Ankara Gücü deplasmanına yetişir diye e, düşünüyorum. Bugün Galatasaray adına e, hani dediğim gibi Çağdaş Atan'ın Başakşehir'in büyük takımlara karşı rea- verdiği reaksiyonu düşününce ben Galatasaray'ın kazanmasını bekliyorum açıkçası.
Hayri Beşer ne düşünüyor?
Öncelikle Galatasaray'ın iç sahada korkunç bir performansa sahip olduğunu hatırlamamız gerekiyor. Şu ana kadar zaten puan kaybı yok.
on ikide on iki
Evet, on ikide on iki, bugün on üç yapmak isteyecek. Yani işin bu tarafı çok önemli. Zaten Galatasaray hedefe yürüyorsa bunu biraz da iç saha performansına bağlı. Çünkü Fenerbahçe ile ayrıştığı nokta bu. Fenerbahçe aynı performansı iç sahada gösteremiyor ama buna karşı dış sahada Fenerbahçe çok daha iyi performans gösteriyor.
Evet.
Tabii ki Galatasaray kendisini arıza çıkarabilecek bir rakiple oynayacak. Bunun farkında. Ama Galatasaray'ın oturmuş bir yapısı var. Bugün ideal bir sol bekle de çıkacak. Mehmet'in verdiği bilgiye dayanarak söylüyorum.
oynuyor.
Köhn. Hatta çok da umutlu olunan bir sol bek.
Köln'e.
ilerleyen süreçte Galatasaray'a belki işte para kazandıracak ya da çok büyük performansıyla katkı sağlayabilecek bir oyuncu. Ee, yani Galatasaray'da eksikler olsa da ben hani ideal kadroya, daha doğrusu ha, muhtemel kadroya göz attığım zaman her, her zaman çok iyi bir on bir karşımda görebiliyorum.
Sağ bek eksik sadece.
Böyle bir artısı var Galatasaray'ın. Tabii burada Mehmet'in Icardi ile ilgili söyledikleri önemli. Şu açıdan Galatasaray'ın kolay kazanmasının yolu biraz da Icardi'den geçiyor. Yani Icardi iyiyse atıyor, attırabiliyor ya da saha içerisinde çok ciddi etkisi oluyor. Ee, yani normal şartlarda işte o Çağdaş Atan e, parantezi de önemli bence. Galatasaray'ın kazanmasını bekleriz. Şu açıdan şimdi Çağdaş Atan hakikaten e, bir yönüyle saygı duyulacak bir futbol anlayışını da tercih ediyor. Yani parantez içerisinde pozitif futbol diyelim. Böyle ayrıştırmak doğru mu bilmiyorum ama yine de hani ayrıştırabileceğimizi düşünerek söylüyorum. Pozitif futbolu tercih eden teknik adamlar her zaman daha sempatik geliyorlar bana. Çünkü futbolu seviyorsanız bu tür teknik adamların oynatmaya çalıştığı şeyi de daha sempatiyle karşılıyorsunuz. Ama bunun bir dezavantajı şöyle olabiliyor. Hani kendisinden güçlü olan rakipler karşısında zayıfın hakkını kullanmıyor. Yani rakip gibi oynamaya çalışmak, futbolun olumlu tarafına, üretme tarafına yatırım yapmak ve düelloya çıkmak. E, bu da kolay olmuyor. Kalite farkının olduğu rakipler karşısında e, sonuç almanız zor olabiliyor. Ama ben Başakşehir'in de kadrosuna baktığım zaman o ilk haftalardaki sendelemeyi bir kenara koyarak değerlendirdiğimizde gelinen noktada rahatlamış durumdalar.
Evet.
İkincisi Josef'i dahil ettiler bünyelerine. Bu çok önemli bir artı. Onun ötesinde Piontek gollerini atabilen bir forvet. Yani orada çok ciddi bir forvet problemi de yaşamıyorlar. Sağ beklerine, sol beklerine bakıyorsunuz. Kariyerli oyuncular. Biri zaten Galatasaray'dan gitti. Yani ben orta sahasına, ön tarafına, kenarlarına, işte Figueiredo bir tarafta oynayacak, Antep'ten bildiğimiz bir oyuncu. Deniz'i tanıyoruz. Onun ötesinde mesela Aleksic, hani Malatya Spor'dayken bende bıraktığı etki çok daha fazlaydı. Başakşehir'de sanki daha, evet yani Başakşehir'de daha fazlasını beklerdim ama hani çok da yedek oynadığı da oldu Aleksic'in.
Şampiyonluk sezonunda da çok iyiydi.
Sürekli ilk on bir oyuncusu, evet.
Mevki değişti biraz, içe evrildi. Hayri abi, kadroyu saydığın zaman şu var, sana yüzde yüz katılıyorum. Ee, Başakşehir iyi oyunculara sahip ama eski Başakşehir, sonuç alan Başakşehir'in biraz başta Visca olmak üzere kontratak futboluna yatkın isimleri vardı. Yani bu tarz şu an Galatasaray'ın çok doğal olarak önde basacağını, rakip yarı sahada e, oyuna hükmetmeye çalıştığını düşünürsek Deniz olsun, Figueiredo olsun biraz daha benim gözümde set hücum oyuncuları. Ben ondan Başakşehir'in geçen sezonki kadar büyük takımlara e, sorun çıkartmadığını düşünüyorum. Fenerbahçe'ye de doksan doksanıncı dakikada Fenerbahçe gol attı ama maçta Fenerbahçe doksanıncı dakikaya kadar üç dört tane çok net e, pozisyon da vardı kaçan.
Kadrosu o eski halinden çok uzaklaş.
Çok tek taraflı maç olmuştu.
Doğru, doğru. Ya doğru, o hızlı geçişleri yapabilecek bir takım yapısı yok. Burada bir de oyuncuların hani önemli bir kısmı da yaş itibariyle ileri diyebileceğimiz yaştalar.
Tabii genç oyuncusu yok.
Yani o, o hızlı çıkışları yapmak, yani o enerjiyi ortaya koymak ama iş, oyuncuların kalibresi ve tecrübesi de önemli bence. Yani burada mesela hani işte olgun atakla sonuca gidebilir ama öbür taraftan da rakibi karşılarken de panik yapmadan tecrübesini ortaya koyarak bir süre oyunu tutabilir. Yani ben Başakşehir'in hani erken bir gol olmasa bir süre oyunu tutabileceğini düşünüyorum. Yani Galatasaray bir miktar Galatasaray bir miktar zorlayan bir Başakşehir görürsek şaşırmam ama ben de hani sonucun çok yani Başakşehir'in istediği gibi ya da Galatasaray'ın puan kaybedeceği bir sonucun ortaya çıkma ihtimalini zayıf görüyorum. Bu belki Galatasaray'ın gününde olmamasıyla ilgili de olabilir. Ama tabii ki her an beklenebilir. Başakşehir'in deplasman performansı da hani sezondaki duruşuyla değerlendirdiğimiz zaman çok çok kötü değil. Ama Galatasaray'ın iç saha performansı en başta söylediğim gibi korkunç. O performans karşısında e, durabilen takım henüz olmadı.
Bir, bir, bir ek yapalım. Kayseri, İstanbul e, ve Gaziantep maçları Melike. Yani Aslantepe'deki son üç lig maçı üçünde de geri düştü. Yani Galatasaray yenik duruma düştü.
Şimdi onu söyleyecektim. Geri, evet geri düştüğü maçları da çevirdi ama.
Hep çevirdi maçları. Tabii o bir özgüven verecek e, takıma muhtemelen.
Doğru.
E, ama tabii Başakşehir'in o e, skoru koruyamayan takımlardan farkı biraz daha e, kalite, oyun aklı olan oyunculara sahip. Yani o tarz bir şeyde Başakşehir skor avantajını elde ederse daha sorun çıkartma potansiyeline sahip Galatasaray'a. Daha nefeslendirecek oyuncuları var top ayağı.
Ya evet. Bence işin o tarafını düşünmek lazım. Bir de yani İstanbulspor karşısında zorlanması bence önemliydi Galatasaray'ın. Ama İstanbulspor da oyun olarak aslında bence çok iyi şeyler ortaya koydu o maçta. Ve genel anlamda da yani bazen o işleri yapabiliyor.
Şimdi e, yeni transfer Köhn'ü biraz daha konuşalım istiyorum. Yine maça döneceğim ama bir haberimiz de var. E, Galatasaray'ın tarihindeki iki yüz birinci yabancı olmuş Derrick Köhn. E, bir transferle ilgili haberimizi izleyelim. Sonra hem de ara transfer döneminde gelen bütün oyuncularla birlikte Galatasaray'ın kadrosunu bir değerlendirelim.